Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf fizik ders kitabı sayfa 86 ve 87'deki sorularımızı cevaplayacağız arkadaşlar. Sayfa 86'da doğadaki temel kuvvetler diye bir konumuz var arkadaşlar. Bununla ilgili aşağıda bir etkinlik verilmiş. 5. etkinlik. Burada da birkaç tane soru var. İlkiyle başlıyorum arkadaşlar. Demiş ki arkadaşlar, kuvvetin bir cisim üzerindeki etkileri neler olabilir? Bu etkilerin gözlemlendiği bir örneği yazarak açıklayınız demiş. <clears throat> Şöyle arkadaşlar cevabımız. Kuvvet bir cismin hareketini değiştirebilir, şeklini bozabilir veya yönünü etkileyebilir. Örneğin bir topa vurulduğunda, yani kuvvet uygulandığında top hareket eder, hızlanır veya yön değiştirir. Evet, ilk sorumuzun cevabı bu şekilde olacak arkadaşlar. İkinci soru, doğadaki temel kuvvetlerle ilgili aşağıda verilen bilgileri kuvvetin harekete etkileri bakımından inceleyiniz demiş. İşte burada ilk olarak güçlü nükleer kuvvetten bahsetmiş. Atom çekirdeğindeki proton ve nötronların bir arada kalmasını sağlar. Etki mesafesi atom çekirdeği ile sınırlıdır ve en güçlü kuvvettir. Bu sayfada başka soru yok arkadaşlar. Sayfa 87'ye geçiyoruz. Burada önce elektromanyetik kuvvetten bahsetmiş. İşte elektrik yüklerinin birbirine uyguladığı itme veya çekme kuvvetleri, mıknatısların diğer manyetik özelliğe sahip maddelere uyguladığı itme veya çekme kuvvetleri elektromanyetik kuvvetler sınıfına girer. Elektromanyetik kuvvetin etki mesafesinin sonsuz olduğu kabul edilmektedir demiş. Altında zayıf nükleer kuvvet, kütle çekim kuvveti demiş. Onlardan da kısa kısa bahsetmiş arkadaşlar. Onları da okumuyorum. Daha sonra üçüncü sorumuz var arkadaşlar. Yine sayfanın alt kısmında, sayfa 87'nin alt kısmında. Üçüncü sorumuz şöyle. Doğadaki temel kuvvetlerle ilgili açıklamaları dikkate alarak, üstteki açıklamalar, aşağıda verilen görsellerdeki olayları ve olayların gerçekleşmesinde hangi temel kuvvetin etkili olduğunu görsellerin altındaki alana yazınız demiş arkadaşlar. Evet, bu sayfada iki tane görsel var. Sayfa 88'de de devamı olan iki tane görsel var arkadaşlar. Onları da burada vereceğim. Yani dördünü de üçüncü sorunun tamamını bu dersimizde çözeceğiz inşallah. Cevaplayacağız. Birinci görsel arkadaşlar, atom çekirdeğinin parçalanması ve enerji açığa çıkması. Yani nükleer reaksiyon. Etkili kuvvet, güçlü nükleer kuvvet, çekirdek parçacıklarının bağını etkiler ve bozunmada rol oynar.
İkinci görsel, tarakla küçük kağıt parçalarının çekilmesi var burada. Etkili kuvvetimiz elektromanyetik kuvvet. Tarakta oluşan statik elektrik kağıtları çeker bildiğiniz gibi arkadaşlar. Sayfa 88'de üst kısımda 3. ve 4. görsellerimiz var. Onları da cevaplıyorum. 3. görsel arkadaşlar, atom çekirdeği nötron ve protonlardan oluşur. Etkili kuvvet, güçlü nükleer kuvvet, proton ve nötronları bir arada tutar. Ve son görselimiz 4. görsel. Paraşütle atlama yapan insanlar var gördüğünüz gibi arkadaşlar. 5-6 kişi, tam saymadım ama 5, 6, 7 neyse. Burada etkili kuvvet kütle çekim kuvveti arkadaşlar. İşte insanların yere doğru düşmesine neden oluyor kütle çekim kuvveti. Evet, sayfamızdaki sorular ve cevapları bu şekilde arkadaşlar. Başka soru sayfamızda yok. Dediğim gibi bu dersimizde 86, 87 ve 88'de cevaplar vermiş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.